Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte sunumu şık, lezzetli, kıyır kıyır, portakal aromalı ve benekli enfes bir kurabiye hazırlıyoruz. İlk önce 200 gram oda ısısındaki tereyağını yoğurma kabına koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. 1 çay bardağı nişasta ilave ediyorum. 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Çok güzel aroma veriyor. Beyaz kısmını koymuyoruz. Sadece turuncu kısmını. Malzemeler karışıncaya kadar yoğuruyorum. Yağ ile birlikte nişasta ve şeker güzelce karışsın. Mis kokulu nefis bir kurabiye oluyor. Güzelce karışıncaya kadar bakın elim ile yoğuruyorum. Üzerine kontrollü bir şekilde un ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Klasik bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Elimize yapışmayan fakat yumuşak kıvamlı. Azar azar ekleyelim un ilave ederken lütfen kurabiye hamurunun kıvamını katılaştırmayalım. 3,5-4 su bardağı arası un yeterli geliyor. Unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. Lütfen azar azar ilave edelim. 3,5 su bardağı çok az bir miktar ilave edebilirsiniz. Ben ilave ettim. Söylediğim gibi 200 milimlik bardak ölçüsü kullanıyorum. Fakat unun kalitesine göre değişiklik oluyor. Fazla eklemeyelim lütfen, kıvamını kaçırmayalım. Bu kıvam çok güzel. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ve kurabiyeleri bu şekilde hazırlayıp tepsiye yerleştiriyorum. Fırın tepsisine bütün kurabiyeleri yerleştirdim. Her bir kurabiyeyi ilk önce toz şekere buluyorum. Daha sonra küçük dokunuşlar yaparak kakaoya bandırıyorum. Toz şekere buluyorum.
Kakaoya bandırıyorum. Çok fazla değil, hafif renk vermesi için yapıyoruz. Hoş bir görüntüsü oluyor bu şekilde. Bütün kurabiyeleri batırdıktan sonra süt şişesinin kapağı ile bastırıyorum. Bu şekilde çukur açıyorum. Bütün kurabiyelerin üst kısmına bu işlemi yapıyorum. Bu işlemi yaparken yuvarlayıp şekere bulayıp kakaosunu bandırdıktan sonra üzerine bastırırsanız daha güzel olur şekli. Çünkü üst kısmı hemen kurumaya başlıyor hamurun üst kısmının formatını bozmadan. Bütün kurabiyelere şeklini verdikten sonra önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında hafif alt kısımları kızarıncaya kadar pişiriyorum. 25-30 dakikada kurabiyeler rahatlık ile pişiyor. Bakın, artık kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkartmadan tekrar süt şişesinin kapağı ile aynı çukur kısımlara bastırıyorum. Bu kısımlar pişerken kabardığı için şekli bozuluyor. Bu kısımlara çikolata dolduracağımız için mutlaka bastırmamız gerekiyor. Ve artık fırından çıkarttım ve soğumaya bırakıyorum. Alt kısmı hafif kızarıncaya kadar, çok fazla değil. Hafif kızardığında alıyoruz. Çok kurutmuyoruz ve artık kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi hafif kızarıncaya kadar pişirdim. Çıkar çıkmaz süt kapağı ile bastırıyoruz. Bu da önemli bir nokta. Ve artık kurabiyelerimiz soğudu. Kurabiyeler soğuduktan sonra üzerini süsleme işlemine geçiyorum. 80 gram sütlü çikolata kullanıyorum. Beyaz çikolata da 30 gram benmari usulü eritip sıkma torbalarına koydum. Şimdi her bir kurabiyenin üzerine sütlü çikolata koyuyorum. Bakın. Sütlü çikolatasını koyduktan sonra da çok çabucak donuyor. O üzerine beyaz çikolatadan da koyarak desen veriyorum. Bir sütlü, bir sütlü beyaz çikolata koyup hemen süsleyebilirsiniz. Çünkü beklediğinde çok çabucak sertleşiyor. Özellikle beyaz çikolata. Bütün kurabiyelerin üzerine bu şekilde çikolatasını koyuyorum ve çikolataları donuncaya kadar dinlendiriyorum. Sadece çikolatalarının donması gerekiyor. Çikolatalar donduktan sonra afiyetle yemeye hazır. Kurabiyelerimiz artık çok güzel Çikolataları dondu. Afiyetle yemeğe hazır. Servis tabağına çıkartıyorum. Bayatlamayan, kıyır kıyır, uzun süre tazeliğini koruyan, çay saatlerinize çok yakışacak nefis bir kurabiye oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm bu güzel lezzeti. Denediğinizde lezzetini göreceksiniz. Ağzınızda eriyen enfes bir kurabiye olacak. Çayınızın, kahvenizin yanına eşlik edecek. Misafirlerinize ve çocuklarınıza ikram edebileceğiniz lezzetli güzel bir kurabiye. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Sizleri doku testiyle baş başa bırakıyorum ve videomu sonlandırıyorum.